Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde çemberin analitiğinin üçüncü kısmına bakacağım. Burada arkadaşlar çemberimizle doğrunun durumunu anlamamız gerekiyor. Onu da şu şekilde anlayabiliriz. Çemberimizin merkez noktasının doğruya olan uzaklığına baktığımda, yani analitik geometriden bu bilgiyi bilmenizi isteyecekler. Ee, uzaklığı bulup arkadaşlar yarıçapa göre yorumlamam gerekiyor. Yarıçaptan büyükse doğrum e, ister istemez dışarıda kalıyor arkadaşlar. Bunu yorumlamanızı isteyecekler. Yarıçapa eşitse e, teğettir. Teğet demek aynı zamanda Ö S Y M dilinde bir noktada kesen demektir arkadaşlar, ya da kesişim. E, bunu bilmenizi isteyecekler. Eğer ki e, merkez noktasının, yani noktanın doğruya olan uzaklığı yarıçaptan küçük kalıyorsa e, iki noktada kesiyordur arkadaşlar. A ve B gördüğünüz gibi üçüncü durumu yorumlamamızı isteyecek bizden Ö S Y M. Tabii bunu sorunun içinde bilgi olarak verdiğinde siz de bu bilgileri yorumlamanız gerekiyor. Bakalım sorularımıza arkadaşlar. Belli başlı bazı sorular çözdüm. Yani sadece yorumlamamız gerekiyor sorularda da. İlk soruma baktığımda iki x eksi y artı beş doğrusu x kare artı y kare eşittir on altı çemberini A ve B noktasında kestiğine göre, yani iki noktada kesmiş, içeriden gelip geçiyor o zaman bu çemberin. Çemberime baktığımda merkezi bir çember. Ee, yani merkez noktası arkadaşlar sıfıra sıfır orijinden geçiyor. Yarıçapım benim buradan ne? R eşittir dörttür arkadaşlar. Bunu bilmemi istiyor. Ee, hemen e, görselde de şöyle bir şey gösterebilirim. Mesela benim bir çemberim var ve doğru şöyle gelip geçti. Şurası A noktası olsun. Şurası B noktası olsun. İşte orijin şurada sıfıra sıfır noktası. Arkadaşlar bunun bu doğruya olan uzaklığını analitik geometriden buluyorken ne yapıyordum? Ee, uzaklık eşittir arkadaşlar mutlak içinde. Mutlak içinde x gördüğüm yere sıfır yazdım sıfır. Y gördüğüm yere sıfır yazdım sıfır. Artı beş mutlağı kapattım. Bölü arkadaşlar ne yaptım? Katsayıların e, kareleri kök içindeydi. iki ile e, eksi birin kareleri toplamı kök beş. O da ne yaptı? beş bölü kök beşten kök beşle genişlettim. beş kök beş bölü arkadaşlar beşten uzaklığım kök beş çıktı. Yani şurası arkadaşlar kök beş çıktı. Kalemde bir tutaklama yaşıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Yarıçapım da arkadaşlar şuydu. dört. Buradan Pisagor'dan e, şurayı bulabilirim. Nedir? dördün karesi on altı. Kök beşin karesi beş çıkardığımda on bir. Yani burası da kök on bir oluyor arkadaşlar. Burası kök on bir ise çember bilgisinden bakın buranın da kök on bir olduğunu söyleyebilirim. Yani A B uzunluğu iki kök on bir olarak C noktası bulmuş oluyorum.
İkinci sorumuza bakalım. Arkadaşlar kalemde e, azizliğe uğruyorum. Şu an yazmakta sıkıntı çekiyorum. Kusura bakmayın. Analitik düzlemde verilen y eşittir iki x artı n doğrusu e, x eksi ikinin karesi ile y kare artı yirmi çemberine teğet olduğuna göre bu sefer tam çembere değiyormuş yani. Merkez noktasını arkadaşlar doğruda yerine yazdığımda ben direkt yarıçapı bulabilirim. Ama bende ne istemiş? N'in alabileceği değerler toplamını e, istiyor arkadaşlar benden. Tamam, bulalım. Şimdi arkadaşlar merkez şeyime baktığımda noktama e, buradan iki ve sıfır olduğunu görebilirim. Yarıçapa baktığımda R eşittir arkadaşlar. Direkt zaten R kare yirmi ise R'm de iki kök beş olarak karşıma çıkıyor. Ee, yani merkezinde doğru olan uzaklığı iki kök beşe eşittir. Direkt ne yaptım? Şu doğru y eksi iki x arkadaşlar eksi n eşittir sıfır şeklinde yazdım. Buradan e, yerine yazıyorum. X gördüğüm yere iki, y gördüğüm yere sıfır yazdığımda arkadaşlar yani iki kök beş merkezin doğru olan uzaklığını kullanınca y gördüğüm yere sıfır yazdım mutlak içinde eksi iki çarpı ikiden eksi dört eksi n mutlağı kapattım. Bölü arkadaşlar katsayıların kareler toplamıydı. Ee, baktım bire ikinin katsayılarının karelerinin toplamı kök beş arkadaşlar. Çaprazlama çarpınca arkadaşlar buradan on eşittir mutlak içinde mutlak içinde eksi dört arkadaşlar mutlak içinde eksi dört eksi n. Biz artık bu mutlağın şöyle çıktığını biliyoruz arkadaşlar. Neydi? Eksi dört eksi n arkadaşlar ya on olabilir. Buradan arkadaşlar n'i bu tarafa bunu bu tarafa n arkadaşlar eşittir. Eksi on dört n'in bir durumu bu olabilir. Ya da eksi dört eksi n arkadaşlar e, eksi on olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar, kalem bana baya bir eziyet etmeye başladı şu an ne olduysa. Eksi dördü karşıya attım e, ya da eksi n'i karşıya attım. N burada eksi onu buraya atınca artı on eksi dört daha artı altı. N'in değerinin bir diğeri de altıdır arkadaşlar. Değerler toplamını sormuştu bana. Ne yapıyor? Eksi on dört eksi altı daha eksi sekiz arkadaşlar. A şıkkı bulmam gerekiyor. Diğer sorumuza bakalım. Arkadaşlar bu sefer şekil olarak vermiş bana. Şekilde x ekseninin A noktasına teğet olan çemberi y eşittir sekiz doğrusunda K ve L noktasında kesmektedir. E, çember denklemini vermiş bana. Arkadaşlar biz buradan ne bileceğiz? Hemen merkez noktam ona beş olarak biliyorum. Yarıçapım da arkadaşlar ee, şu R kare artık aslında şu K dediği şey aslında R'nin karesi aynı zamanda. Peki ben şunları biliyorum artık. Şu merkezimin arkadaşlar yatayda on birim, yani bakın arkadaşlar hemen yatayda on birim, dikeyde beş birim gittiğini biliyorum. O zaman yarıçapım beş, bunu biliyorum arkadaşlar. O zaman şurası, şurası sekiz birim yukarı çıktığı için üç. Arkadaşlar şu yarıçapım beş. Bakın burada bir dik üçgen var. Görmenizi istiyorum. üç, dört, beş arkadaşlar. Burası dört ise çember bilgisine arkadaşlar kirişe dik düştüğümde bakın burası dörttü. K L arasını soruyordu bana. dört, dört daha arkadaşlar C şıkkı sekiz bulmam gerekiyor. Diğer sorumuza bakalım. Diğer soruma baktığımda arkadaşlar şekilde dik koordinat sisteminde A ve B teğet değme noktalarını vermiş. altmış derecelik teğet kısımda bir çember vermiş bana. Ee, ne istiyor benden? Çemberin merkezinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar e, yine çember bilgisi A O on iki ise O B arkadaşlar teğet kuralından buranın da on iki olduğunu biliyorum ben. E, mesela e, şunu yapabilirim. Benim çemberimin tam burada e, arkadaşlar şeyi var. Merkezi vardı. Merkezden bakın teğete çektiğim dikmeydi. Merkezden teğete çektiğim arkadaşlar dikti bizim. Ee, buradan e, ben şu doğruyu çekersem arkadaşlar. Hemen şöyle bir doğru çektim. Şuradan şuradan şunu çekersem arkadaşlar ben ne yapmış oldum? Burasını otuz derece ve otuz derece bölmüş oluyorum. O zaman arkadaşlar ben şunu diyebilirim. doksan, otuz, altmış üçgeninden yararlanırsam ben. Arkadaşlar altmışın karşısı on iki ise otuzun karşısı kök üçte biri, yani dört kök üç yapar. Arkadaşlar burası dört kök üç ise bakın burası da dört kök üçtür. Tamam, merkez çıktı arkadaşlar. Merkezi hemen buradan yatayda on iki birim, dikeyde dört kök üç birim gidiyorum arkadaşlar. Hemen şıklarıma baktığımda benim karşımda e, bu şekilde hangisi var? E şıkkı olmuş oluyor. Diğer sorumuza baktığımızda arkadaşlar e, dik koordinat sisteminde iki x artı üç y eksi altı doğrusu ile eksenlerin oluşturduğu üçgenin çevrel çemberinin merkezinin koordinatları e, aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şu bunu e, grafiğini çizerken x'e sıfır verip y'yi buluyordum. Yani x'e e, sıfır verdiğimde arkadaşlar burası gitti. üç y direkt altı ise y'yi buradan iki buldum. Yani y'yi kestiği nokta iki. Hemen y'ye sıfır verdiğimde de hemen y'si gitti. iki x eşittir altı ise x'i de arkadaşlar buradan üç çıktı. Arkadaşlar kalemin azizliğine uğradım. Ee, kusura bakmayın. Tekrar tekrar özür diliyorum. Buradan arkadaşlar mesela şöyle bir şekil çizmek istersem ben. Mesela koordinat sistemini çizmeye çalıştım. Hemen şöyle gösterdim. Koordinat sisteminde y'nin iki olduğu yer burası olsun. X'in üç olduğu yer arkadaşlar burası olsun. Hemen arkadaşlar doğru bu da şöyle çizdiğimde e, hemen oluştu şeklim. Bakın bu üçgenin çevrel çemberi demek e, neydi? Çevrel çember bakın e, sivri uçlarına şöyle tam değen çemberdi. Ama buradaki açının doksan olması, tabi bu bilgiler yine çember bilgisi arkadaşlar. Bunlar birbirini hep destekleyecek size. Ee, ne gerekiyor buradan arkadaşlar? Ee, çapı gören açı doksandı. O zaman benim merkezim şu doğrunun tam ortasıdır. Arkadaşlar bu doğrunun tam ortasıysa orta nokta. Orta noktayı da şöyle bulabilirim. Mesela yukarısı yukarısı sıfıra iki idi. Şu aşağısı da arkadaşlar üçe sıfır noktası. Orta nokta apsisi topla ikiye böl. Ordinatı topla ikiye böl. Yani üç bölü iki ile arkadaşlar bir olması gerekiyor. Onu da A şıkkı olarak bulmuş oluyoruz. Unutmayın dediğim gibi çember bilgisini size soracaklar arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza bakalım. Merkezi iki x artı y eksi beş eşittir sıfır, x eksi y eksi dört eşittir sıfır doğrular üzerinde bulunan çember. üç x artı dört y eşittir sıfır doğrusuna teğet olduğuna göre bu çemberin yarıçapı kaç birimdir? Şimdi soruyu yorumlaman gerekiyor arkadaşlar. Bu iki doğruda da bulunuyorsa ben mesela şunu düşünebilirim. Ee, doğrular mesela e, bir noktada değiyor olabilir ya da orta noktasını en garanti düşünebilirim. Bu iki doğrunun kesiştiği noktayı, ortak noktayı bulursam. Ne yaptım? Yok etme yöntemini kullanacağım. Taraf tarafa topladım arkadaşlar. Taraf tarafa topladığımda iki x, x daha üç x artı y eksi y birbirini götürdü. Eksi beş, eksi dört, eksi dokuzu karşıya attım. Artı dokuz ise x arkadaşlar bakın buradan üç buldum. X'in üç olduğu durumda hemen şurada yerine yazdım. Ee, üç çarpı arkadaşlar iki artı y eşittir beş dedim. Buradan da arkadaşlar altıyı karşıya atınca y'yi ne buldum arkadaşlar? Eksi bir buldum. Ee, X ve Y noktalarını buldum arkadaşlar burada ortak noktayı ve e, çemberin e, doğrunun üstünden geçtiğine göre. O zaman ben şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Modelleyelim. Benim çemberim e, bunun üzerinden geçiyorsa e, ve teğetse. Hemen bakın şöyle bir şekil çizmek istedim arkadaşlar. Şekil üstünde göstereyim. Mesela şuraya çemberi çizdim. Hemen çembere benim e, teğet olan doğrumu çektim. Ortak noktada bizim sağlıyordu. Ortak noktayı da ben merkezi arkadaşlar burada ne buldum? üçe üçe eksi bir buldum. üçe eksi bir noktasının bu doğruya olan uzaklığını bulduğum takdirde yarıçapı bulurum. Uzaklık da arkadaşlar nasıl buluyordum? R eşittir mutlak içinde. X gördüğüm yere noktayı yazdım. üç, üç çarpı üçten dokuz. Y gördüğüm yere eksi bir yazdım. dört çarpı eksi birden eksi dört, sıfır orada şey yapıp bölü. Katsayıların kareleri toplamı kök içinde üç, dört, beş oluyor arkadaşlar. beş bölü beşten o zaman yarıçapım e, A maddesi A şıkkı olarak bulmuş oluyorum. Dikkatli olmanızı ve soruyu yorumlamanızı istiyorum arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza bakalım. Çemberinin e, P noktasına en yakın noktası A, en uzak noktası B olduğuna göre A P artı B P toplamı kaç birimdir? Arkadaşlar bu soru kalıbı e, vazgeçilmez bir sorudur. Yani e, okulda da gördüğünüzde ya da hangi hocanızda işlediğinizde kesinlikle böyle bir soru genelde çözüyorlar ya da her kitapta bu sorudan oluyor. Hemen baktım e, çember denklemine. Merkez noktam arkadaşlar üçe eksi iki, yarıçapım arkadaşlar R o zaman iki. Hemen R'yi de belirttim buraya. Merkezimi buldum. Ee, ne yapacağım arkadaşlar? İki nokta arası uzaklıklardan e, yorumlayabilirim. Görsel olarak da yine görsel olarak da şöyle yaptım. Benim bir çemberim var arkadaşlar. Senin işte atıyorum şurada bir P noktam var. P noktam eksi bire eksi beş. Arkadaşlar şurada da merkez var. Ee, şu P noktasıyla merkezi denk getirdiğimde kesinlikle merkezden geçeceksin arkadaşlar. Şöyle bir e, uzantı yaptığımda arkadaşlar direkt hepsini bulacağım. Merkez noktasında biliyordum ben zaten neydi? E, üçe eksi iki. üçe eksi iki arkadaşlar. Merkez noktasında biliyorduk. İki nokta arası uzaklıktan bütün her şeyi şimdi çözeceğim. Arkadaşlar iki nokta arası uzaklıkta M P yani M P eşittir. Ee, ne yaptım? Kök içinde e, eksi üçtü. E, merkezim üçtü. Tabi şurada yazılar karşı. üç eksi eksi birden arkadaşlar dördün karesi. Eksi iki eksi eksi beşten ne yaptı? Orası da şu beşti değil mi? Aynen. E, üçün karesi. Eksi üçün karesi de arkadaşlar yine artı eksi birbirini götüreceği için üçün karesi dedim. üç, dört, beş oldu arkadaşlar. Buradan da buradan da e, ne yaptım? M'den P'ye kadar olan uzaklığın beş olduğunu biliyorum. Yarıçap iki ise şurasının üç. Aynı zamanda yarıçapın iki olduğunu biliyorum. P'den arkadaşlar çembere en yakın uzaklığın üç, en uzak uzaklığın da ben yedi olduğunu biliyorum. Peki o zaman e, ne yapacağız biz burada? Neydi? A P ile A P ile e, en yakın noktası üç arkadaşlar. En uzak noktası da e, ne bulmuştuk? yedi.
Bu ikisinin toplamı on olarak karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. E şıkkı olarak. Unutmayın, her yerde bu soru kalıbını göreceksiniz. Son sorum arkadaşlar, bu konuyla ilgili e, sizlere genel soru çözümü yapacağım. Ben burada belli başlı sorular çözdüm. Akabinde yine bir soru çözümü yapacağım size. Çemberine dış bölgesinde bulunan A noktasından çizilen teğetler arasındaki açı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi çembere baktım. Çemberim merkezil bir çember olduğu için merkez noktam sıfıra sıfır. Yarıçap R kare arkadaşlar yetmiş beş ise R yirmi beş çarpı üçten beş kök üç olarak biliyorum. Hemen sembolize ettim. Bir görseli tasarlamak istiyorum. Arkadaşlar benim bir çemberim var ve e, çemberimde şöyle bir buraya bir teğet, şöyle bir şuraya bir teğet çizdim. Akabinde şunu gösteriyorum arkadaşlar. Dedim ki A noktası burada olsun. Eksi altıya sekiz. Arkadaşlar merkezim de sıfıra sıfırdı. Peki merkezle A noktası arası uzaklığı iki nokta arası uzaklıktan. Arkadaşlar eksi altı eksi sıfırdan eksi altının karesi, sekiz eksi sıfırdan sekizin karesi. Yani altı sekiz şu uzunluğun on olduğunu görmenizi istiyorum. Peki bunu buldum. Merkezden teğete çektiğim arkadaşlar şu da dik düşüyordu. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ee, yarıçap da bizim neydi? Yarıçapım arkadaşlar beş kök üçtü. Buradan, buradan doksanın karşısı Pisagor yapsaydım arkadaşlar e, yüzdü. yüzden e, beş kök üçün karşısı yetmiş beş lira yirmi beş. Şurası da beş olarak bulunuyor. Ben buradan bir şeyi görmek istiyorum. doksanın karşısı on iken şu açının karşısı beş olmuş. Yani o da otuz altmış doksandı. O zaman buradaki açım altmış arkadaşlar. O zaman burası altmış ise bakın buranın da altmış olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Açıortaylık kuralı çıkı, kuralı oluyordu. O zaman benim teğetler arasında kalan açım otomatikman yüz yirmi derece olarak bulunmuş oluyor. Arkadaşlar dikkatli olmanızı, sizlerin benden önce çözmenizi isterim bu soruların. Ya da çözdükten sonra tekrar bakmanızı istiyorum. Kalem için affola. Bir sonraki videomda kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Like'larınızı ve arkadaşlar abone olmanızı şiddetle bekliyorum. Çünkü sizler sayesinde ben de devam edeceğim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.